Şunu hayal et. Ders çalışmak için oturuyorsun. Kitabını açıyorsun ve ilk sayfayı okuyorsun. Ardından iki dakika geçiyor. Sıkılıp telefonuna bakıyorsun ve hiçbir şey öğrenmeden iki saat geçiyor. Öncelikle bir şeyin farkına varmalısın. Sen tembel değilsin. Tam tersi, beynin anında ödül veren şeylere programlı olduğu için bu kadar kolay dikkatin dağılıyor. Örneğin ders çalışıyorsun ve bunun ödülünü aylar sonra alıyorsun. Ama telefonuna bakıyorsun ve o an ödüllendiriliyorsun. Ve beynin her zaman o an ödüllendirilmeyi seçiyor. Peki ne yapacaksın? Hadi gel bunu sana beş basit teknikle öğreteyim. Birinci teknik: yirmi beş dakika kuralı. Bir diğer adıyla Pomodoro kuralı. Bu tekniğin amacı yirmi beş dakikada ders çalışıp beş dakika mola vermekten geçiyor. Aslında bütün olayı tam olarak bu. Peki bu teknik neden bu kadar işe yarıyor? Çünkü beynin sonsuza kadar çalışacağım fikrine direniyor. Ama sadece yirmi beş dakika çalışacağım dediğinde kabul ediyor. Ve o yirmi beş dakikada ise yapacağın tek bir şey kalıyor. Ders çalışmak. Ne telefonla oynayacaksın, ne müzik dinleyeceksin. Sadece ders çalışacaksın. yirmi beş dakikanın sonunda ise gerçek bir mola ver. Ayağa kalk, yürü, su iç. Ama telefona bakma. Çünkü telefon senin molanı bozmak için elinden geleni yapacak. Bu şekilde dört Pomodoro turu daha yaptıktan sonra on beş yirmi dakika uzun mola ver ve tekrar başla. Bu basit sistem ders çalışma verimliliğini ikiye katlayacak ve farkı göreceksin. İkinci teknik. Kitabı kapatıp anlat. Çoğu insan ne yapıyor? Saatlerce kitabını okuyor, sayfaları karalıyor, renkli kalemlerle altını çiziyor ve hiçbir şey öğrenemiyor. Çünkü pasif okuma işe yaramıyor. Beynin tamam gördüm diyor ama kaydetmiyor. Bunun çözümü ise oldukça basit. Nasıl mı? Bir konuyu okuduktan sonra kitabını kapat ve o konuyu kendi kelimelerinle hayali bir arkadaşına ya da kendine yüksek sesle anlat. Eğer ki o konuyu anlatamıyorsan öğrenememişsin demektir ve baştan tekrarlaman gerekir. Araştırmalar gösteriyor ki herhangi bir şeyi tekrar etmek okuyup geçmekten iki kat daha etkili. Çünkü bu sayede beynini çalıştırıyorsun ve bilgiyi geri çağırıyorsun. Sonuç olarak ne yapacağını artık biliyorsun. Saatlerce okumak yerine yirmi dakika okuyup on dakika anlatabilirsin. Üçüncü teknik. Dikkat dağıtıcılarını yok et. Masanda telefon varsa odaklanamazsın. Arkada müzik çalıyorsa odaklanamazsın. Bilgisayarında on beş tane sekme açıksa odaklanamazsın. Çünkü beynin sürekli burada ne var diyor ve dikkati dağılıyor. Bu dikkat dağınıklığını çözmenin en basit yolu ise çalışma alanını minimalist yapman. Örneğin sadece ders malzemelerin masada olsun. Telefonunu başka odaya koy. Bilgisayarın gerekliyse sadece ihtiyacın olan programı aç ve diğer her şeyi kapat. Ve bu sessizlikte çalış. Ama müzik olmadan çalışamam diyorsan kendine yalan söylüyorsun. Çünkü müzik sen farkında olmadan odağını yüzde otuz azaltıyor. Gerçekten verimli olmak istiyorsan sessiz çalışmayı öğren. İlk başta zor olacak ama on dakika sonra farkı hissedeceksin ve dikkat dağıtıcın yoksa çalışmak daha da kolaylaşacak.
Dördüncü teknik. Kendine küçük hedefler koy. Bugün tüm konuyu bitireceğim dersen beynin bu hedeften korkuyor. Çünkü bu beynine çok büyük geliyor ve başlamıyorsun. Ama bugün beş sayfa okuyacağım dersen kolay görünüyor ve başlıyorsun. İşte bütün sır bu. Eğer büyük hedefleri küçük parçalara bölersen ve her küçük parçayı da tamamlarsan ödüllendirildiğini hissedersin ve devam etmek istersin. Beşinci teknik. Sabah erken saatte çalış. Sabah erken uyandığında beynin en temiz durumda oluyor. Henüz yorulmamış, bin şeyle meşgul olmamış, en üretken halinde. Çoğu insan ne yapıyor? Sabah telefonuna bakıyor, sosyal medyada geziyor, kahvaltı yapıyor ve öğleden sonra ders çalışacağım diyor. Öğleden sonra ise beyni yorgun ve dikkati dağılmış bir şekilde oluyor ve verim alamıyor. Bunun çözümü ise sabah erkenden ders çalışarak başlaman. Uyanıyorsun, yüzünü yıkıyorsun, oturuyorsun ve ders çalışıyorsun. Telefon yok, sosyal medya yok, sadece ders. Ve emin ol, sabah çalıştığın bir saat, öğlen çalıştığın üç saatten daha verimli bir hale geliyor. Çünkü beynin taptaze, dikkatin yüksek ve öğrenmen çok hızlı oluyor. Ayrıca sabah çalıştığında gün boyu çalışmam lazım stresi de ortadan kalkıyor. Bu beş teknik verimli ders çalışmanı kat kat arttıracak. Eğer bu video sana değer kattıysa beğen butonuna basabilirsin. Ve daha fazla ders çalışma, odaklanma ve kişisel gelişim videosu istiyorsan abone ol ve bildirimleri aç. Ve şunu unutma, ders çalışmak zor değil, yanlış yöntemle ders çalışmak daha zor. Şimdi git ve doğru yöntemi uygula. Bir sonraki videoda görüşürüz.